Kaan burayı ne yaptın Kaan? Buraya gel çabuk. Buraya gel Kaan. Ne yaptın oğlum burayı? Ya ne yaptın çocuk? Gördün mü ne yaptığını? Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ne yaptın sen? Sen ne yaptın? Neredesin? Kaçma, seni yakalayacağım. Kaçma, seni yakalayacağım çocuk. Kaçma, seni yakalayacağım çocuk. Kaçma. Kaçma Kaan. Ne yaptın oğlum? Ya ne yaptın ya? Ya ne... Toprakları çiğniyorsun. Ya oğlum ne yaptın sen? Ha yine aynı şeyleri yap. Aa, Kaan. Kaan ne yaptın? Kaan ne yaptın Kaan? Oğlum bak neler yaptın buraya. Ya ne yapıyorsun oğlum? Neden yapıyorsun? Ne yaptın böyle? Ne yaptın çocuk? Bana bakar mısın? Bana bakar mısın? Bana bakar mısın çocuk? Ne yaptığını sanıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun? Nasıl gül? Gülme. Ne yaptın? Söyle bana bakayım ne yaptın böyle? Neden yaptın? Çocuğum neden yaptın? Kaan. Kaan dedim. Kaçma.